Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Hemen başlayalım. B planı devrede başlığı kullanılmış. Senat Okun haberinde Zaha'da hedefe ulaşamayan Fenerbahçe'de B planı devreye sokuldu. Kent ve Tadic'i kadrosuna katan Sarı Lacivertler etkili ve skorer iki kanat oyuncusu daha arıyor. Lyon forması giyen Toko Ekambi listenin ilk sırasında yer alıyor ifadesi yine haberde. Ekambi'nin karnesi de paylaşılmış. Lyon'da son olarak 114 maça çıkmış oyuncu, 38 gol, 19 asisti var. Ekambi Kamerun milli takımının da en önemli hücum oyuncuları arasında yer alıyor. Milli formayla 55 maça çıktı. 13 gol kaydetti. Tadic, birlik olursak şampiyonluğa ulaşırız. Haberi de paylaşılmış. Biz de zaten detaylı olarak haberi sizlerle paylaştık. Devam edelim. Bu kez Fotomaç Fenerbahçe sayfasındaki başlıklara bakacağız. Özellikle Livakovic ile ilgili haberi şimdi ekranlarınıza getirelim. Hırvat eldiven için kritik haftaya girildi. Livakovic'i bekliyor şeklinde başlık atmış gazete. Detaylar şu şekilde. Fenerbahçe tecrübeli kaleci için son teklifini iletip beklemeye koyuldu. Arap kulüplerinden de teklif aldı. Kanarya şu aşamada favori görünüyor. Haberi yine dediğim gibi Fotomaç Fenerbahçe sayfasında paylaşılmış.
Fenerbahçe'den Zaha'yı unutturacak hamleler. Transfer çalışmalarında devam eden Fenerbahçe hem Galatasaray'a hem de Beşiktaş'a çalım atmaya hazırlanıyor. UEFA Avrupa Konferans Ligi 2. öneleme turu ilk maçında Zimbru ile karşı karşıya gelecek olan Fenerbahçe hazırlıklarını sürdürürken transfer içinde yoğun mesai harcıyor. Edin Dzeko, Dušan Tadić, Alexander Djiku, Rodrigo Becao ve Sebastian Szymański gibi isimleri kadrosuna katan Sarı Lacivertler uzun süre peşinden koştuğu Wilfried Zaha'yı ezeli rakibi Galatasaray'a kaptırmıştı. Galatasaray'ın transfer çalımını taraftarlarına unutturmak isteyen Sarı Lacivertler çalışmalarına tüm hızıyla devam ederken yine ezeli rakiplerinin gündeminde olan 4 yıldız için girişimlere başladı. Sarı Lacivertler yerli rotasyonunu güçlendirmek için bir sürede Sassuolo ile Mert Müldür pazarlığı yapıyordu. Fenerbahçe bir başka milli oyuncu Zeki Çelik'i de takibe aldı. Roma sağ beki Leeds United Rasmus Kristensen'i transfer etti. Rick Karsdorp ve Reynolds'a da sahip olan İtalyan ekibinin Zeki'nin ayrılığına yeşil ışık yakabileceği belirtildi. Sarı lacivertler önce Zeki Çelik'i ikna etmek için çalışacak. Milli oyuncu tamam derse Roma ile pazarlıklar başlayacak. Öte yandan Nicolas Pepe gündemde. Arsenal 2019'da bonservisine 80 milyon euro ödeyerek o dönem için kulüp rekoru olan Nicolas Pepe ile yolları ayırmaya hazırlanıyor. İngiliz basınında dün çıkan haberlere göre Fil Dişi Sahil Yıldız'ın sözleşmesinin feshi için görüşmeler başladı.
28 yaşındaki futbolcu oyun tarzı olarak Zaha'ya en yakın isimlerden biri. Hızlı, rahat adam geçen ve topu rakip yarı alana kolayca taşıyan Pepe'nin teknik ekibin öncelik verdiği isimlerden biri olduğu kaydedildi. Fenerbahçe yönetimi yıldız oyuncunun Arsenal'la sözleşmesini feshetmesi halinde hemen harekete geçip menajeri Luis Ferreira ile bir araya gelmeyi planlıyor. İngiliz basınına göre Nicolas Pepe kariyerine İngiltere'de devam etmek istese de şu ana kadar hiçbir teklif almadı. Fil dişili oyuncuyu geçen sezon kiralayan Nice bonservisini almak için girişimde bulunmadı. Öte yandan Anderson Talisca'nın adı hemen hemen her transfer döneminde 3 büyüklerle anılıyor. Beşiktaş'ın hayali de 29 yaşındaki oyuncuyu geri döndürmek ama ekonomik koşulları siyah beyazlar için fazlasıyla zorlayıcı. Ancak El Nasır'ın Talisca'yı göndermek istemesi Fenerbahçe'yi harekete geçirdi. Sarı lacivertler Sambacı'nın durumunu yakın takibe aldı. Kadrosuna yeni yabancı yıldızlar almak isteyen Suudi ekibi kontenjan sıkıntısı yaşadığı için Talisca ile yolları ayırmayı planlıyor. Fenerbahçe yıldız futbolcuyu satın alma opsiyonuyla kiralamayı düşünüyor. Eğer transfer kiralık olarak gerçekleşirse maaşının bir kısmı El Nasır'ın ödemesi de gündemde. Listedeki bir başka isimse Hakim Ziyech. Suudi ekibi El Nasır'la anlaşmış ve imza için bu ülkeye gitmişti. Ancak son anda transfer iptal edilmişti. Maviler hala Faslı Yıldız'a yeni bir takım arıyor. Adı daha önce hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'la anılan 30 yaşındaki oyuncu yeniden Sarı lacivertlerin gündemine geldi. Ziyech Ajax'ta Tadic'le birlikte 2 sezon forma giymişti. İki yıldız o dönemde saha içinde çok iyi anlaşıyordu. Fenerbahçe'nin başarılı oyuncu için harekete geçmesi halinde Tadic'in de ikna sürecinde rol oynaması bekleniyor. Chelsea'nin önceliği Hakim Ziyech'i satmak. Ancak İngiliz devi beklediği teklifi almaması halinde kiralık tekliflere de yeşil ışık yakabilir. Sarı lacivertler Chelsea ve Ziyech'le temas kurup bu transferin olasılığını araştırmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'den yerli harekatı. Yaz transfer döneminin hızlı takımlarından olan Fenerbahçe'de çalışmalar aralıksız devam ediyor. Yeni sezon öncesi kadrosunu birçok takviyeyle güçlendiren Sarı lacivertlerde gündem kanat transferine evrildi. Sağ kanada transfer yapmak isteyen Fenerbahçe yerli bir hamlenin peşinde. Sarı lacivertler Marsilya forması giyen milli futbolcu Cengiz Ünder'in transferi için düğmeye bastı. Fenerbahçe yıldız oyuncunun transferi için Fransız ekibine 8 milyon euro bonservis artı 2 milyon euro yakında bonus önerdi. Marsilya'nın ise Cengiz için daha yüksek bir bonservis bedeli beklediği aktarıldı. Fenerbahçe'nin Cengiz Ünder transferi için oldukça ısrarcı ve istekli olduğu belirtildi. Cengiz Ünder geçtiğimiz sezon Marsilya formasıyla 46 maça çıktı. Milli Yıldız 5 gol ve 6 asistlik performans sergiledi. 26 yaşındaki futbolcunun Marsilya ile olan sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. Cengiz Ünder'in güncel piyasa değeri 20 milyon euro.
Serdar Dursun Alman kulüplerinin gözdesi oldu. Fenerbahçe kadro şişkinliğini azaltmak için çalışmalarını sürdürüyor. Takımdan ayrılması beklenen isimlerden biri de Serdar Dursun. Darmstadt'tan gelen tecrübeli forvete Alman kulüplerinden yoğun bir ilgi var. 2021 yazında bedelsiz olarak Fenerbahçe'ye transfer olan Serdar, sarı lacivert formayla çıktı 63 karşılaşmada 19 gole imzasını attı. Ayrıca 9 da asist yaptı. A Milli Futbol takımına da katılan Serdar, ay yıldızlı formayla 10 maça çıkarken 7 gol kaydetti. 31 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri 1.7 milyon euro. Serdar Dursun'un takımdaki akıbeti yakın zamanda netlik kazanacak. Fenerbahçe Zimbru'yu ağırlıyor. Ali Koç döneminde ikinci kez göreve getirilen Kartal yönetimindeki Sarı Lacivertler, Rusya ve İstanbul'da sürdürdüğü hazırlık süreci sonrası 2023-2024 sezonunun ilk resmi maçına UEFA Avrupa Konferans Ligi ikinci ön eleme turunda çıkıyor. Yeni transferler Edin Dzeko, Dušan Tadic, Alexander Djiku, Sebastian Szymański, Rodrigo Becao, Ryan Kent, Umut Dayır ve Bartu Elmaz ile sezona hazır girmek isteyen Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig, UEFA Avrupa Konferans Ligi ve Ziraat Türkiye Kupası mücadelelerinden oluşan 3 kulvarda da başarı hedefliyor. Kendi sahasında taraftarının karşısına çıkacak Sarı Lacivertlerin Zimbru ile yapacağı maçın kadrosunda çoğu isim yer alırken kadroda yer almayan isimlerden bazıları ise yeni transferler Rodrigo Becao, Umut Dayır ve Bartu Elmaz'ın yanı sıra Willian Arao, Joao Pedro, Joshua King, Samet Akaydın, Lincoln Henrique, Emre Demir ve Nazım Sangare. Attila Szalai ise Almanya Bundesliga takımlarından Hoffenheim'a transfer oldu. Fenerbahçe'de Yıldız ismin sözleşmesi feshediliyor. 2023-2024 sezonunda şampiyonluk parolasıyla başlayacak olan Fenerbahçe'de son dakika gelişmeleri yaşanmaya devam ediyor. Yaptığı transferlerle dikkat çeken Fenerbahçe'de ayrılıklar da oldukça dikkat çekiciydi. Başta Arda Güler ve Valencia olmak üzere çok sayıda ayrılığın yaşandığı Fenerbahçe'de ayrılan son isim Szalai oldu. Geçtiğimiz günlerde transfer görüşmeleri için Almanya'ya giden Szalai, Bundesliga ekiplerinden Hoffenheim ile anlaşma sağladı. Hoffenheim Sarı Lacivertlere bu transfer için 12.3 milyon euro bonservis bedeli ödedi. Fenerbahçe'de Szalai sonrası bir ayrılık daha yolda. Fenerbahçe'nin geçen sezon başında büyük umutlarla renklerine bağladığı Lincoln Henrique sakatlığı sebebiyle katkı verememişti. 10 numara olarak alınan sol bekte de oynayan tecrübeli futbolcu ile sözleşme fesih görüşmelerinin başladığı belirtildi. Sarı lacivertlerde Lincoln Henrique'nin ayrılığı sonrası yabancı kontenjanında yer açılacak. Lincoln Henrique geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla 35 maça çıktı. Brezilyalı futbolcu 2 gol ve 8 asistlik performans sergiledi. 24 yaşındaki futbolcunun Sarı lacivertlerle olan sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Lincoln Henrique'nin güncel piyasa değeri 5,5 milyon euro.